Çitalar 100 kilometre hızla koşabilir.
Bugün size sosyal medya ile ilgili öyle şeyler anlatacağım ki bütün alışkanlıklarınız değişecek.
Tabii canım, sosyal medya bütün alışkanlıklarımız.
Durun, kanalı değiştirmeyin. Önce söyleyeceklerimi dinleyin.
Ya, televizyon benimle konuşuyor lan. Bana mı dedin?
Evet, size dedim. Sosyal medya denilince aklınıza ilk ne geliyor?
Vallahi Facebook, Instagram, Twitter. Bir de şu kareli bir uygulama var. Check-in yapılıyor. Beni arkadaşlar artık çağırmıyor da oradan buluyorum.
Evet, bu uygulamalar şu an yaşadığımız teknoloji çağına öncülük etti. Peki onları baş aktör yapan ilk ve yenilikçi olmaları mı sizce? Elbette hayır. Nasıl oldu peki? Amerikan hükümeti Google, Facebook gibi bilim ve teknoloji fikirlerine milyonlarca dolar harcayıp destekledi. Ve sonuç ortada. Yüzlerce ülke, milyonlarca kullanıcı.
Doğru söyledin. Arkanda devlet yoksa Google'da olsan fıssın arkadaş.
Doğru yatırım ve destekle milyonlara ulaşan bir güç. Gelin şöyle yapalım. Bilgilerinizi, davranışlarınızı, görüşlerinizi, çevrenizi, kısacası sizinle ilgili her şeyi bilen, sizin üzerinizden milyonlarca dolar kazanç elde eden, milli servetimizi alıp götüren yabancı sosyal medya yerine yerlisini kullanalım.
Ha yaşa be. Vallahi helal olsun bak. Doğru söyledin. Yemin ederim. Hangi uygulama?
Viatori 20 günde 120 bin indirme elde etmiş ve günlük 25 bin aktif kullanıcı sayısına ulaşmıştır.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl olmuş? Diğerlerinden farkı ne ki?
Ben de tam onu söylüyordum. Viatori'nin diğer uygulamalardan en büyük farkı, diğer uygulamaların ayrı ayrı yaptığı şeyleri Viatori'nin tek başına yapabilmesidir. Viatori ile fotoğraf, video, durum paylaşabilir, herkesle takipleşebilir, hatta check-in bile yapabilirsiniz.
Aynı zamanda bu check-inlerden topladığın puanlarla anlaşmalı kafe ve restoranlarda harcama yapabilirsin.
Evet, doğru.
Biz de az çok anlıyoruz sosyal medyadan canım.
Viatori üzerinden siparişinizi verip garsonu çağırıp hesabınızı isteyebilirsiniz. Ve hatta çok yakında hesabınızı bile ödeyebilirsiniz.
Ya adamlar yapmış. Vallahi helal olsun. Kafam bir şeye takıldı. Neden ismi yabancı?
Yakında gezgin anlamına gelen bu ismin dünya çapında kullanılmasını istemez miydin?
İstemez miyim? İstemez miyim ya? Bayrak asalım şuralara be. Ha? Güzel olmaz mı şöyle? Yerli uygulama sonuçta yani.
Biz de öyle düşündük. Kısacası Viatori varken diğerlerine ihtiyacımız yok.
Aynen doğru söyledin canım. Biz seninle Viatori'den takiples... Hanımefendi. Hanımefendi. Yan kanala mı geçtik? Neredesin ya? Takipleşecektik dur. Alo. Bacım neredesin Allah aşkına? Kanalda yok. Bunda da yok. Bunda...
Muhtemelen 3. Saat kaç gibi girdiydi o reklam ya? Kaçta gelir ki bir de?